Hayır, İbrahim yok. Her yerde değil. İbrahim. Neredeysen çık, tamam oyun bitti. İbrahim nerede? Hadi topumuz daha fazla ağaca çıkmasın. Onun için biraz saklambaç oynayalım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi ağacın topumuzu buraya koyalım. Hadi ebe kim olacak? Tamam, taş kağıt makas.
Tamam, taş makas yapalım.
Hadi taş, kağıt, makas.
Makas.
Evet İbrahim ebesin.
İbrahim sen ebesin.
Getir şekerini cebine koyalım.
Nerede olabilir? Tamam mı?
Hadi. Hadi say.
Hadi say. Hadi oradasın.
Topun olduğu ağaçta say hadi.
Hadi. Hadi say.
Say hadi şekerin cebinde hadi.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ona kadar say. Açma.
Aa, aa, bakalım.
Ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Burası değil mi? Evet. <laughs> Hayır baş. Kağıt, makas.
Kağıt makas.
Aa İbrahim, Burak ebe. Hadi say.
Olamaz. Şimdi ben sayacağım. Hadi.
otuza kadar say. Hadi İbrahim saklan.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, arkam, sağım, solum, sobe, İsmail ebe.
Gözünü kapat.
Acaba Miraç nerede? İbrahim nerede? Miraç nerede? Acaba nerede? Aa Miraç oradaymış. Kaç! Kaç! Acaba İbrahim nerede ya?
İbrahim nerede? İbrahim'i bulsana. Ebe sendin hadi.
He unuttum ya. Kafam karıştı.
Ben de arayacağım. İbrahim. İbrahim. İbrahim Paşa. Bulamıyoruz. Bu nereye saklanmış?
Aa ben de bilmiyorum. Hemen gidip bulayım.
İbrahim. Neredeysen çık, tamam oyun bitti. İbrahim nerede? Hayır İbrahim yok. Her yerde değil. Onu bulmamız lazım. Ağaçların üstüne çıkmış olabilir.
Hemen çıkayım ağaca. Çıkamıyorum.
Gel bakalım, belki şunun içine girmiş olabilir.
Evet hemen git bak. Geliyorum.
Hayır burada da değil.
Olamaz. Ya burada.
E gel şuralara bakalım, belki buradadır.
Peki buralar.
Ağacın arkasına bak.
Ya burada var. Aa burada da yok ya.
Bu nereye gitti ya? Çok korkuyorum, telaşlanıyorum.
İbrahim bu çocuk nereye gitti ya? Bu çocuk
Korkmaya başladım. İbrahim, İbrahim.
nerede ya? Kafam karışıyor artık.
İbrahim.
Git.
İbrahim neredesin İbrahim?
Artık kafam karışıyor. Help me.
İbrahim. İbrahim. İbrahim neredesin? Ses ver. Aha ses geliyor.
Ya buradan galiba.
Aha seni bulduk işte.
Aa, İbrahim nereye gittin sen?
Neredeydin?
Ben seni çok özledim.
Neredeydin sen? İki saattir seni arıyoruz.
He?
Seni gidi hilleci.
Gülme. Gülmek yok.
Niye buraya geldin? T oradan buraya bir şey olsaydı seni...
Seni ce seni cezalandıracağım.
Sen bizden niye bu kadar çok uzaklaştın? He?
Gülmek yok.
Gülmek yok. Sen cezalısın.
Evet. Sen gülmeyeceksin. Biz gülebiliriz.
Bak neredesin? Ta oraya gitmişsin. Biz oradayız. Niye gittin oraya?
Gülme.
Gülme.
Hayır.
Şekerini alırım ha senin. Şekerini alayım mı? Ver şeker, cezalısın. Tamam gel gel, şaka yaptım gel. Bir daha uzaklaşmayacaksın, tamam mı? Hadi bizi öp, bizi öp.
Tamam mı? Tamam mı İbrahim?
Öp, sarıl. Gel beni de öp.
Öp beni. Öp.
Öp abi.
Öp.
Gel bana da sarıl. Gel bana da sarıl. Yo yo sarıl ilk önce, şekerini vereceğim. Bir daha uzaklaşma, tamam mı? Hadi beni öp. Öp beni. Ben de seni öpeyim. Bir daha gitme, tamam mı? Çok korktum. Al o zaman şekerini. Bir daha gitmeyeceksin, tamam mı?
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Hadi son kez taş kağıt makas yapalım, eve gidelim.
Hadi.
Hadi. Getir cebine koyayım, getir cebine koyayım. Al bakalım, bak şekerini de cebine koydum.
Hadi.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Ee, oyun.